Peki masallardaki sevgi biter mi?
Sevgi süt memesisin yerim abla. Şeker biter, keçi biter, ekmek biter, gündüz biter. Davada çirkin elimler bile biter. Ama sevgi asla bitmez. İnsanı gene sevince sevecek de.
Ölseniz mezar taşınıza ne yazılmasını isterdiniz?
Bu ilk ölüşüm değil.
Şimdi ben çıkıp
Ah siz Türkler. Hep bu dik başlı tavrınız yüzünden kaybediyorsunuz. Yapayalnız kalıyorsunuz böyle işte.
Haklısın. Türk olmak zordur. Çünkü dünyayla savaşırsın. Ama Türk olmamak daha zordur.
Öyle mi? Nedenmiş o?
Çünkü Türklerle savaşırsın.
Küçükken karınca yavaş gidiyor diye alıp onu gideceği yöne doğru taşıyan bir çocuktum lan ben. Oğlum siz beni nasıl üzdünüz lan?
Bana bir masal anlat baba, içinde hüzün olmadan.
Serkan düzgün konuş benimle. Makyajım akacak.
Ya sen Allah aşkına şu yüzündekini bir sil de bir yüz yüze konuşalım ya. Ha?
Hepsi yaptıklarının farkında. Ve şimdi sizlerden özür dileyecekler.
Ne demiş ünlü düşünür Adanalı Sofokles? Yaptıklarımdan pişman değilim, aklım hala yapamadıklarımda ha.
Bir şey rica edeceğim. Sevdiğimi bana geri getirebilir misin be?
Bırak o seni kaybettiğine yazsın.
Haydi.
Sizce maske takmayanlara ne ceza verilmeli? İdam.
Aradaki fark şu. Biz ölmeyiz, şehit oluruz. Siz leş olursunuz. Bizim arkamızdan dualar okunur. Gözyaşları dökülür. Sizin arkanızdan lanet okunur. Biz ölüme gülerek gideriz. Siz tir tir titreyerek.
Delikanlı gibi geçin karşısına ve deyin ki ben seni seviyorum. Ben sana aşık oldum. Her ne kadar dijital dünyada yaşasak da delikanlılık her zaman kazanır.
Sen hiçbirinden intikam aldın mı? İntikam aptalların işidir.
Şimdi nereye?
Seni bilmiyorum, benim işim var.
Hani biz beraber...
Biz beraber çalışmıyoruz Murtaza. Sen benim işime yarıyorsun. O da nadiren. Abi hayran.
Bu fani dünyaya tek geldik tek gideriz. Bizi üç kuruşa satanları biz beleşe veririz.
Gönül dağı yağmur yağmur boran olunca.
Bekir Ali abi, sen neden girmişsin abi içeri?
Tecavüz.
Sana niye tecavüz?
Lan benim 12 milyon abonem var, benim heykelimi yapmadılar.
Ama aboneye göre değil.
Bu şarkıyı ben çok seviyorum. Çünkü bu şarkıdan sonra hayatım biraz değişti. Sevdiğim kız bana abi deyince ben de ablasını ayarladım. Şu anda enişte diyor.
No dribble, I pull up with two.